Atlantis battı. Ama onun kalbi, zümrüt tabletlerin içinde yaşamaya devam etti. Bu tabletlerin üzerinde insanlığın binlerce yıldır anlamaya çalıştığı, hatta anlamaktan korktuğu o gizemli cümle yazılıydı. Yukarıda ne varsa aşağıda da odur. Bu söz, basit bir felsefi deyiş değil, evrenin temel işleyiş yasasıydı. Hikaye, Atlantis'in bilge rahip kralı Thoth ile başlar. Büyük tufan yaklaştığında Thoth, Atlantis'in tüm bilgeliğini, tüm sırlarını kurtardı ve onları yok edilemez zümrüt taşlarının içine mühürledi. Zümrüt tabletler, sadece taşa kazınmış yazılar değil, insanın unuttuğu hakikatin canlı birer yankısıydı. Onlar, birer bilinç taşıyıcısıydı. Bu tabletleri okuyan kişi, sıradan bir metinle değil, yaşayan bir bilgelikle karşılaşırdı. Anlayanı uyandırır, bilincini yükseltir, fakat hazır olmayanı ise kendi zihninin dehlizlerinde kaybolmaya, delirmeye sürüklerdi. Zamanın değil, bilincin koruduğu 12 tablet. Her biri evrenin farklı bir sırrını fısıldar. Zihnin maddeyi nasıl şekillendirdiğini, ışığın karanlıktan nasıl doğduğunu ve ruhun bedeni terk ettikten sonra bile nasıl var olmaya devam ettiğini anlatırlar. Thoth tabletlerde şöyle yazar. Toprağı ateşten ayıracaksın ama bunu kabalıkla değil, bilgelikle ve ustalıkla yapacaksın. Bu, sadece metalleri altına dönüştürmeyi amaçlayan basit bir simya değildi. Bu, insanın kendi içindeki karanlığı aydınlığa, ham potansiyelini ise saf bilgeliğe dönüştürme sanatının ilk ve son yasasıydı. Tabletlerdeki bir diğer sarsıcı cümle ise şuydu. Her şey bir olandan geldi ve o bir olan düşünceydi. Bu söz, varoluşumuzla ilgili en temel soruyu zihnimize bir ok gibi saplar. Eğer her şey düşünceden doğduysa, bizler evrenin bir hayali miyiz? Yoksa evren, bizim kolektif düşüncemizin bir yansıması mı? Belki de her ikisidir. Tabletlerin sonundaki imza, bir isimden çok daha fazlasıydı. Bir uyarı, bir mühür gibiydi. Ben, üç kere büyük Hermes. Hermes Trismegistus. Hem tanrı, hem insan, hem de bilge. Bu isim, tabletlerin taşıdığı gücün ve bilgeliğin ne kadar derin olduğunu simgeliyordu. O günden beri, zümrüt tabletlerin kayıp olduğu söylenir. Ama bazı kadim gelenekler, onların hiçbir zaman kaybolmadığını fısıldar. Onlar sadece doğru zamanı, insanlığın uyanacağı o anı bekliyorlar. Peki, o an geldiğinde ne olacak? İnsanlık, bu kadim bilgelikle yeni bir altın çağa mı yükselecek, yoksa kendi hırslarının ve zihninin ağırlığı altında ezilip yok mu olacak? Cevap, belki de yine bizim içimizde saklıdır. Daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.